Evet, bir izleyicimiz Nalan'la gül yaptığımız şeyi, o bir yer var ya, oradan göndermiş bize. Hani bütün klipler, videolar orada paylaşılıyor. Oradan göndermiş. Ben de yeniden tweetledim. Hakikaten bir anda nostalji <laughs> oldum. Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Emre'cim, şurayı bir hemen bize bir toparlarsan gidiyorum ben.
Tavuğumuz, bademimiz ve soğanımız iyice kavruldu. Rengi artık kahverengiye döndü.
Hı.
Herhangi bir sos katmadık içerisine. Şimdi üzerine tahinimizi gezdiriyoruz. Bir çay bardağı.
Ay.
2 adet limon suyumuzu üzerine gezdiriyoruz.
Ay.
Tahin ve limon suyu birbiriyle karıştığında asla birbirine karışmış halde gözükmez, ayrı ayrı gözükür. O yüzden hani kesilmiş yoğurt gibi bir görüntü verecek. Yemeğin tabii görüntüsü bu şekilde. O konuda yanlış algılamayalım.
Aa, evet.
Bu şekilde karıştırıyoruz. Ağzını kapatacağız ve
Ya bir şey soracağım. Bu soğuk soğuk yenir mi?
bence yenir kesinlikle. Kesinlikle soğuk yenir.
Kesinlikle yenir. Süpermiş. Evet efendim, çok kıymetli, çok değerli bir konuğum var. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Nigar Dursun burada. Nigar Hanım, hiç kalkmayınız lütfen. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Bak burada dedim klimalardan falan tutulursak <laughs> Nigar Hanım gelsin bize. Hastanelerin acil servisleri efendim klimalardan tutulanlar veya klimalardan hastalananlarla, söyleyemedim, doluymuş, anladınız ne demek istediğimi. Çok tehlikeli değil mi bu ağrılar, tutulmalar için?
Evet, bizlere gerçekten bu dönemde fizik tedavi rehabilitasyon uzmanlarına sıklıkla bu tip hastalar geliyorlar.
Size geliyorlar mı?
Ama tedavisi kolay. Ufak enjeksiyonlarla veya ilaç tedavileriyle, egzersizlerle hastalarımızı rahatlatıyoruz.
Evet. Şimdi şu çok zor söylenmesi bir şey, söylenen bir şey var. Ankilozan spondilit.
Evet, çok doğru söylediniz.
Bunun başka bir adı var mı? Halk arasında söylenen bir adı var mı?
Halk arasında söylenen başka bir adı yok. Daha zor bir ismi var, Von Bechterew hastalığı şeklinde. Ama genellikle hastalarımız, bu hastalığı yaşayan kişiler hastalığı iyi tanıyorlar, ismini biliyorlar. Ankilozan spondilit olarak yerleşmiş durumda. Hatta şimdi AS olarak, hani multiple sklerozun MS gibi MS gibi yerleşmesi gibi AS olarak da yerleşti. Belki siz program akışı içerisinde AS olarak kullanabilirsiniz ankilozan spondiliti.
Evet, nasıl bir hastalıktır bu?
Ankilozan spondilit kronik romatizmal bir hastalık. İltihaplı romatizmal hastalıklar grubunda bir hastalık. Kronik derken yaşam boyu devam eden bir hastalık. Tam olarak şifa veremiyoruz bu hastalarımıza. Yaşam boyu hastalık sürüyor.
İltihaplı romatizmal hastalık derken mikrobik bir iltihabı kastetmiyoruz. Yani antibiyotik tedavisiyle düzelecek bir iltihabı kastetmiyoruz. Hastalık özellikle kas iskelet sisteminde tutulum yapıyor. En fazla tutulum bölgesi de omurga ile leğen kemiği arasında yer alan sakroiliak eklemler. Sakroiliak eklemler dışında omurga tutulumu var. Bunlara bağlı bel ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrıları yapıyor. Ayrıca kalça eklemi, dizler, ayak bileği, el ve ayaktaki ufak eklemler hastalığa katılabiliyorlar. Yine tendonların yani kas kirişlerinin kemiğe yapışma noktaları, aşil kirişinin yapışma noktası hastalığa katılabiliyor ve buna bağlı topuk ağrıları hastalarda olabiliyor.
Çok önemli bu. Bilmiyoruz, bazı bir şeyler oluyor bizde ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Bu durumda şunu söylemek istiyoruz. Biz bu anlattığınız sıkıntıları hissettiğimiz zaman hangi branş hekimlerine gideceğiz? Siz söyleyin lütfen.
Evet, ankilozan spondilitin klinik göstergesi en fazla bel ağrısı. Enflamatuar karakterde bel ağrısı yapıyor. Bu enflamatuar bel ağrısının tanınmasında zorluklar var. Hekimler dahi yanlış tanı koyabiliyorlar. Çünkü bel ağrısı çok yaygın bir durum toplumda. Evet. İnsanların geneline baktığımız zaman yaşamı boyunca %80 gibi bir oranda bel ağrısı yaşıyor insanlar. Bunların kronik kısmını ele alacak olursak %20-25 gibi bir oranda kronik bel ağrısı yaşıyor. Bunların da %5'i ankilozan spondilit. Dolayısıyla bel ağrısı şikayetiyle hastaların özellikle fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı hekimlere müracaat etmesi, bu durumda enflamatuar bel ağrısının diğer bel ağrılarından ayrıştırılması lazım ki yanlış tanılar almasın.
Evet, siz oradan bizi yönlendiriyorsunuz.
Evet.
Yani sizinki bizi ilgilendirmiyor, şu doktora gidin diye. Ne doktoruna gitme konusunda yani ben bile zaman zaman kime gideceğim ben bunu göstermek için gibi şey oluyor, sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Onun için sordum. Görülme sıklığından bahsedelim mi bir parçada? Ne kadar da aşağı yukarı anlattınız ama.
Evet. Ankilozan spondilitin, evet, yani bel ağrısının görülme sıklığı çok yüksek. Ankilozan spondilitin görülme sıklığına bakacak olursak Türk toplumunda yapılmış olan bir çalışma var. Binde 5 gibi bir oran verilmiş. Yani Türkiye'de en az 200 bin adet ankilozan spondilitli hasta var. Bunların içerisinde tanı konmamış olanlar da var. Genel olarak dünya toplumlarında da %1 ile binde 5-10 arasında oranlar veriliyor.
Evet. Yaş, cinsiyet gibi kriterler göz önüne alındığında en çok toplumun hangi kesimi bu hastalıktan etkilenir?
Hastalık erken yaşlarda başlıyor. Genellikle 40 yaşın altında, hastaların %80'inde 30 yaşın altında şikayetler başlıyor.
Pardon, genetik mi?
Genetik özelliği de olan bir hastalık gerçekten. HLA-B27 adını verdiğimiz genle ilişkili bir hastalık. Genetik olarak yatkın kişide çeşitli çevresel faktörlerle, bunlar mesela bir bağırsak iltihaplı hastalığı olabilir. Hastalığın immün sistemin işin içerisine girmesi ve immün sistemin vücuda karşı çalışmasıyla hastalık başlıyor.
Evet. Ankilozan spondilitin ya da AS'nin başlangıcında hastanın şikayetleri nelerdir? Bu hastalık nasıl başlar, nasıl seyreder?
Evet, hastalığın başlangıcındaki enflamatuar bel ağrısı gerçekten çok önemli. Enflamatuar bel ağrısının özelliklerini anlatmak lazım. Enflamatuar bel ağrısı erken yaşta başlayan, yani 40 yaşın öncesinde başlayan, uzun süreli, 3 aydan uzun süre devam eden, sabah tutukluğuyla beraber istirahatle geçmeyen bir ağrı. Burada da bel fıtığından ayırımında önemli mesela. Her bel ağrısı bel fıtığı zannediliyor. Aslında bel fıtığı düşündüğümüz kadar sık değil. Bel ağrılarının sadece %5'inden sorumlu. İstirahatle geçmemesi ankilozan spondilitteki bel ağrısının aktiviteyle, egzersizle rahatlaması çok önemli bir özelliği. Bunların hastalar tarafından gerçekten iyi bilinmesi, hekimler tarafından tabii iyi bilinmesi önemli.
Evet. Kronik bir rahatsızlık mıdır? Aşamaları ve aşamalarda hastaları neler bekler?
Evet, hastalık kronik bir hastalık. Hastalığı yerinden söküp atacak, tam şifa verecek bir tedavi yöntemi yok bugünkü tıp bilgilerinde. Yaşam boyu devam edecek bir hastalık. Başlangıçta bu bel ağrıları, ardından yapısal hasar oluşuyor. Omurgada hastalık tuttuğu bölgelerde, yani omurgadaki eklemlerde, bağlarda kemikleşmelere neden oluyor. Bu da duruşun bozulmasına, postürün bozulmasına sebep oluyor. Kambur duruş adını verdiğimiz öne doğru eğilmiş, ne tam dik durabilen ne öne eğilebilen bir yapı karşımıza çıkıyor. Bu da tabii hastanın günlük yaşantısını oldukça zorlaştırabiliyor.
Günlük yaşamını hastanın nasıl etkiler bu hastalık? Yaşam kalitesiyle ilgili söylemek istedikleriniz nelerdir?
Hastanın günlük yaşamını tabii ağrı zaten başlı başına hastanın günlük yaşamını çok olumsuz etkileyebiliyor. Ağrı dışında hastalığın oluşturduğu yapısal hasar, aktivite kısıtlılığı, hareket kısıtlılığı gene hastanın günlük yaşantısını çok olumsuz etkileyebiliyor. Kendine bakım aktivitelerini, çorap giyme, ayakkabılarını bağlama gibi aktiviteleri hastalar yapamaz duruma gelebiliyorlar hastalığın ileri dönemlerinde. Tabii ağrıya bağlı olarak hastanın aile yaşantısı, sosyal yaşantısı, iş hayatı olumsuz etkileniyor. Psikolojik sorunlar ortaya çıkabiliyor.
Tüm bunlar da hastanın yaşam kalitesini çok olumsuz etkileyebiliyor.
Evet, yani bazı hastalar işlerini yapamıyorlar. Bunların oranı ve hastalığın ülke ekonomilerine getirdiği yükten bahseder misiniz diye bir sorum var.
Evet, bu konuda yapılmış çok kapsamlı bir araştırma var. Uluslararası Avrupa Birliği'nde yapılmış bir araştırma. Bu araştırmaya Türkiye'de katılmıştı. Türkiye'den de hastalar katılmıştı ve bu çalışma gösterdi ki Avrupa Birliği'nde toplam 100 milyon gibi kas iskelet sistemi hastalıklarına bağlı rahatsızlık duyan insan var. Bu 100 milyonun 40 milyonu çalışan grup ve bu çalışan grubunda %40'ı kas iskelet sistemi rahatsızlıkları nedeniyle işlerini bırakmak zorunda kalmışlar. Çalışma hayatını terk etmişler. Yine Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan bu çalışmada görülmüş ki hastalık nedeniyle alınan istirahat raporlarının yaklaşık %50'si kas iskelet sistemi rahatsızlıklarından, iş görmezlik oranının yaklaşık olarak %60'ı gene kas iskelet sistemi hastalıklarından kaynaklanıyor. Yani kas iskelet sistemi hastalıkları genel olarak toplumlardaki iş gücü kaybından sorumlu, iş görmezlik oranından büyük oranda sorumlu. Bu kas iskelet sistemi hastalıklarının içerisinde ankilozan spondilite baktığımızda erken yaşta görülen bir hastalık. Çok erken yaşlarda başlıyor. Tam kişinin verimli olduğu, çalışma hayatını yaşayacağı dönemde başlayan bir hastalık. Dolayısıyla ciddi iş gücü kaybına sebep oluyor. Bu nedenle yapılan bu çalışma göstermiş ki hastalıkların bir tıbbi maliyeti var. Doğrudan maliyet adını verdiğimiz tıbbi giderlere bağlı maliyeti var. Bunun dışında bir de dolaylı maliyet var. Bu da işte iş görmezlikten, iş gücü kaybından kaynaklanan maliyet. Onun için bu hastalıklar eğer erken tanı konur, doğru, yeterli ve erken tedavi edilirlerse o zaman devletlerin bütçelerine büyük bir katkı sağlanabilir.
Çok önemli. Nasıl tedavi edilir? Biraz da ondan bahsedelim.
Evet, ankilozan spondilitin kronik bir hastalık ve tedavisi tabii kolay değil, uzun bir süreç. Öncelikle sadece ilaç tedavisi değil, ilaçla beraber egzersiz tedavisi, alınması gereken önlemler, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler iyi bilinmeli. Öncelikle hasta ve ailesinin eğitimi ankilozan spondilitte çok önemli. Hastalık hakkında, prognoz hakkında, kullanacağımız ilaçlar hakkında, bu ilaçların etkileri ne zaman başlayacak, yan etkileri neler, tüm bunlar hakkında detaylı bir bilgilendirme yapmak lazım. Kullandığımız ilaç tedavileri ankilozan spondilitte kortizon olmayan romatizmal ilaçlar. Bunlar aslında çok yaygın kullanılan ilaçlar. Ve bu hastalığın esas tedavisini oluşturuyorlar. %60-70 oranında hastamızda bu kortizon olmayan antiromatizmal ilaçlar yeterli tedaviyi oluşturuyorlar. Fakat hastalarımızda şöyle bir sorun olabiliyor. Bu ilaçları ağrı kesici ilaçlar olarak nitelendirip Tam düzenli olarak kullanmama eğilimi olabiliyor. Halbuki bu ilaçlar düzenli olarak kullanıldığında ve yüksek dozlarda kullanıldığında hastalığın kontrol altına alınması, enflamasyonun, iltihabın baskılanması, ağrının geçirilmesi mümkün.
Yani bildiğimiz masum bir ağrı, yani günlük hani şuradan klimadan tutuldum gibi bir ağrı değil, bir iltihap oluyor burada.
Evet.
Ciddi bir durum söz konusu.
Evet.
Toplumda hasta olduklarını bilmeyen ama bahsettiğiniz belirtileri yaşayan kişilere ne yapmalarını tavsiye edersiniz? Hangi belirtiler hastaya doktora gitmesi için bir sinyal olmalı?
Evet. Biraz önce bahsettiğimiz ilaçlara yanıt vermeyen de bir hasta grubumuz var. %60-70'i bu ilaçlara yanıt veriyor. Bu hasta grubunda da son 10 yılda ortaya çıkan biyolojik ajanlar adını verdiğimiz tedavi yöntemlerimiz var. Bunlar aslında bize bir çığır açtı. Önceden tedavi edemediğimiz bir hasta popülasyonunu tedavi etme olanağı sağladı. Hastalarımızın bu nedenle ben en önemli önerim tedavilerini düzgün takip ettirmeleri, hekimden kopmamaları, hem tanının erken konması hem de tedavinin düzgün bir şekilde yürümesi için çok önemli. Gene biraz önce bahsettiğimiz enflamatuar karakterde bel ağrısı olanların mutlaka hekime müracaat etmeleri çok önemli. Bunun dışında bu hastalığı olanlar asnedir.com isimli web sitesinden hastalıkla ilgili daha detaylı bilgi, egzersiz yöntemleri ile bilgi alabilirler.
Evet, güzel. Onu da söylediniz. Daha fazla bilgi için buraya başvuracaklar diye. Peki fizik tedavi burada nasıl bir rol oynuyor? Bir ondan da bahsederseniz toparlayalım.
Evet. Evet, çok önemli. Hastalığın tedavisinin aslında en önemli kısmı fizik tedavi yöntemleri oluşturuyor, egzersizler oluşturuyor.
Evet.
Hastanın bu eğik kambur postüre dönmesini engellemek için sırttaki kasları kuvvetlendirmek, gövdenin ön yüzündeki kasları germek, bu amaçla yapılan egzersizler çok önemli. Solunum egzersizleri çok önemli. AS'li hastalar kesinlikle sigarayı bırakmalılar ve solunum egzersizlerini en başta yapmaya başlamalılar.
Evet. Yok, bana gösteriyorlar onu, hiç <laughs> şey yapmayın.
<laughs> Evet.
Yani fizik tedavilerini de kullandıkları ilaçları da burada
Egzersiz özellikle yüzme çok önemli bir egzersiz yöntemi ankilozan spondilitli hastalar için. Sportif
süper güzel.
Kandan anlaşılamıyor
aktiviteler.
Yüzmeyi ben de çok önemsiyorum.
mu pardon? Kandan, kan testinden.
Ben de evet, kan testinden anlaşılıyor mu?
Evet. Sadece tek bir kan testinden ankilozan spondilit tanısı konmuyor. Burada hekimin tam bir klinik değerlendirme yapması, aynı zamanda bu genetik özellikleri araştırması, kanda da iltihapla ilgili tetkikleri yapması lazım ve hekimin senteziyle tanı konuyor.
Evet. Profesör Doktor Nigar Dursun'a çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Geliyorum yanına. Size çok teşekkürler. Ben bir gideyim, bak neler anlatacağım şimdi.
Sevgili hanımlar, hepimiz kendimize